Selamlar N T T Game. Uruk Hayı mi diyeyim artık, Uruk Blade mi diyeyim. Burada makro birisine denk geldim. Slot çıkar çıkmaz Nova atıyor. Arkadaş güzel bir makro ayarlamış. Aleykümselam dedi ama slota öyle bir ayar vermiş ki şimdi izleyelim tekrardan slot çıksın. Slot çıktığı anda Nova düşüyor. Kosp mu diyeyim artık, makro mu diyeyim. Orasını bilmiyorum ama görüyorsunuz. TaFoOnur isminde birisi. Görev yapacakken bu şahsa denk geldim. Ve size bildirmek istedim. Ben bu oyunu illegal şekilde oynayanlara aşırı derecede gıcık kapan birisiyim. Gördüğünüz gibi slot daha çıkmadan Nova düşüyor. Arkadaş bayağı profesyonel bir şekilde ayarlamış. Gördüğünüz gibi. Bir slot daha çıksın. Bir kere daha kesişini göstereyim. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Doğru olan kararı siz verirsiniz artık. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürler.